yedi altılık skor var. Dokunulmazlık oyununda. Fark bir, All Star bir farklı önde. Sema alırsa biter, Batuhan alırsa eşitlik gelir, devam eder. Hazır. Sema bitirecek mi? Batuhan yedi yedi diyebilecek mi? Batu çıktı. Sema çıktı.
Haydi Karacakaya!
Batuhan dengesini iyi korudu. Sema geliyor.
Bravo!
Sema da bitirdi. Batu
Bravo!
geçti ve sıralamaya başladı.
Bravo Batu.
Başa gel, kareye gel, büyük kare. Evet.
Bravo Batu.
Evet.
Sema'nın ayağı yere değdi, başa döndü. Sıralamada Sema'da.
Diğer köşede de var. Bravo Batu. Bravo, bravo. Devam. Bir tane daha kırmızı var.
Batuhan, Sema.
Köşede evet. Tamam.
Batu bitirdi.
Gel.
Süratle atış noktasına gidiyor.
Haydi Karacakaya, haydi.
Toplara bak.
Haydi Karacakaya.
Sema.
Kırmızı altı, kırmızı yedi.
Sıralamada şu an Batuhan atışlara başladı. Yeni geliştirdiği ve bulduğu teknikle çoklu düşürebiliyor Batuhan. Sema bitirdi. O da geliyor. Batu ilk atışla o kadar fazla düşürmeyi başardı ki. Sema şimdi. Batu bu arada dedim arka arkaya üç tane kaçırdı. Sema da sert atışlarla başladı.
Haydi Karacakaya, haydi.
Batu diplerine doğru at.
Altı tane kaldı Batuhan'da, bunu kaçırdı. Şimdi çok hızlı atınca isabeti de kaçırdı Batuhan. Şimdi düşürdü. Sema çoklu düşürdü, bir anda her şey değişti. Sema öne geçti. Beşe üçler. Sema'nın üç. Batuhan üçe üçler, bir anda yakaladı. Batuhan bir, Sema üç.
Gel, bir tane kaldı.
Batu öne geçti. Sema. Sema iki vurdu. Az farkla kaçırdı. Sıyırdı geçti. Batuhan vurdu. Batuhan kazandı. Neler değişti neler oyun içinde. Anlamak ve kestirebilmek mümkün değil bu atışları.
Gidene kal demem. Gidiyorsa hoşça kal.
Sen orada niye geri döndün? Ayağın yere mi değdi?
Ayağı yere değdi. Evet.
Mustafa abi bitti dedi bana. Buraya daldınız, bana Mustafa abi bitti dedi.
Biz bağırdık burada gel diye ya.
Bağırdık ya.
Hep bağırdınız.
Ben bağırdım abi, nasıl bağırmadık ya?
Demin de bağırdık dediniz.
Ben dedim yani. Ben ben duymadım.
Yani bitti dedik.
Orada.
Orada
Mustafa abi söyledi.
Ben de ben de duydum. Ben tamam diye Sema tamam yürü dedim.
Tamam umudunuz yok da. Bir destek olun da.
Ya Sema ne alakası var? Gözünü seveyim ya.
Mustafa abi söyledi bana.
Yani duruyorsun şurada bir saniye orada zaman kaybetmişsin, onun lafını ediyorsun ya.
Bitti diye bağırdı. Onun lafını mı ediyorum? Um umursamamanızı özür diliyorum. Ben zaten bu oyunu kaybederim diye çıktım.
Umursamamakla ne alakası var yani? Sayıyoruz orada yani. Durup durup durmadan bir şeylere tutulma ya.
Ha tabii. Bir oyun kaybedince her şey yapıyorsunuz. Yedinci oyunumu kaybettim. Adem farkında mısın?
Abi sen her oyunda aynısını söylüyorsun. Bir öncekinde de aynısını söyledin.
E çünkü sayamadım kusura bakma dedin. Aycan da dedi ki Adem abi söyledi dedi.
Ya, ya tamam da yani sen de bakacaksın ne onun içine yani. Ben bana da bağırıyorsunuz, ben içine bakıp geliyorum yani.
Adem ya. Adem.
Yani şurada kaybettiğin zamana kızmıyorsun. Şurada iki saniye zaman kaybetmişsin, ona kızıyorsun.
Ya ben düştüm zaten. İlk defa düştüm ve geride geldim.
Yani. Yani orada kendine kız.
Bu yapabileceğim...
Orada geçmişsin hepsini, ayağını geri döndürüp yere basıyorsun.
Hayır. Adem oyun kaybetmişim ya, farkında mısın?
Oyun kaybettiysen o zaman gel burada sakince otur abi.
Farkında mısın?
Kimse sana bir şey demiyor.
Öyle olmuyor ama. Oyun kaybetmekle ne alakası var bunun? Zaten ben bunu nasıl olsa veririm diye çıkmadım mı? Hikmet alsın diye çıkmadım mı? Hemen yapıştıracaksınız ya. Yedinci oyunum Adem, yedinci oyunum.
Ya ne yapıştırması Sema ya? Artık vallahi billahi bize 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 burada kızmandan artık sıkıldık yani ya.
Bırak da mutsuz ve gergin oluyorum. Ya sus ya.
Vallahi billahi sıkıldık ya.
Yedinci oyunum susamıyorsun ama.
Yedinci oyun da benim, ne yapalım?
Susamıyorsun. Yedinci oyunumu kaybettim susamıyorsun.
Abi ne yapalım yani?
Ama ben sen olsam susarım.
Ne yapalım? Kendi hatalarından kaybediyorsun.
Arkadaşız ya, ben susarım.
dört beş tane alacağın oyunu kaybetti, kaybediyorsun.
Niye acaba? Niye acaba?
Tek, tek labuta beş tane altı tane atıyorsun, vuramıyorsun.
Hala hala konuşuyorsun.
Sen bu değilsin yani, anladın mı?
İşte o yüzden yedinci oyunumu kaybettiğim için bu haldeyim ve sen hala konuşuyorsun.
Sen bu değilsin, kendine kız, bize kızma.
Sen olsan ben çenemi kapatırım.
Sen kendine kız, bize kızma.
Ama yapamazsınız. Sizin hep bağırmaya hakkınız var.
Ya bırak, kimse senin kadar bağırmıyor burada ya. Kimse senin kadar azarlamıyor bizi artık. Sıkıldım ben ya.
Bir oyun kaybedince neler yapıyorsunuz? Yanlış eşleştin, onu ben alacağım. Bilmiyoruz sanki.
Bağırıyoruz, durmuyorsun. Ondan sonra sanki orada bir on beş saniye zaman kaybetmişsin de. Yani almışsın, koymuşsun, içine bakmışsın, zaten çıkmış gelmişsin. Yani şurada dengede ben ilk defa gördüm yani şuradan ayağını böyle koyanını yani. Orada koyuyorsun, yere düşüyorsun. Kendine kız abi biraz ya. Bence kızman gereken tek şey kendin yani. Kendine kız. Niye atış psikolojisini yönetemiyorum? Neden yapamıyorum bunu? Ben bu değilim. Bir sakinleşmem lazım. Atarken panik oluyorum. Bunları çözmem lazım. Kendi kendine bunları düşünmen lazım.
Geri mi dönüyorum?
Başa gel, kareye gel, büyük kare. Evet, evet.
Ya Batuhan yedinci oyunumu kaybetmişim. Bırakın da susun ya. Bırakın da susun. Bugün yedinci oyunumu kaybettim ben. Susamıyorlar. Ben olsam var ya çocuk kötü derim ya. Bir dur, ben hep öyle yapıyorum biliyor musun? Oyundan geldi durun diyorum. Orada bana Mustafa abi dedi biliyor musun? Sema devam et diye.
Ne? Bir dakika.
Bak böyle bir şey olabilir mi? Tamam. Hani Batuhan kesin alacak ama alamayabilirdin.
Alamayabilirdim ben yetiştim.
Alamayabilirdin.
Altıda sıfır attım da sen boşuna mı geri dönmüşsün?
Ya onu da geçtim. Biz arkadaşız ya. Hani biz arkadaşız ya. Yedinci oyunu kaybeden insanı da susarsın. Çeneni kapatırsın. Çünkü ben onları hep kapatıyorum. Bu bugünlük bir şey değil, sen farkında değil misin? Üç, üç haftadır ben ne durumdayım? Gerginsin diyorlar her yani. Ya ben niye gergin olmayayım? Üç haftadır oyun alamıyorum doğru düzgün. Dün üç sayıyı zora aldım Batuhan.
Ama bir şey söyleyebilir miyim sana? Sen bence bundaki en büyük şeyin senin sakatlığını kafana takma. Sen kendini korumak için bir şekilde algını dağılıyor. Başka bir sebebi olamaz.
Bak şimdi bak dizimin üstünde şey yaptım, öyle attım.
Senin sadece sakatlığından dolayı algın bozuluyor bu sene. Yoksa Sema, Sema her zaman Sema'dır.
Fark etmez.
Sen sakatlı abi mosmor dizle uğraşıyorsun.
Fark ama bunu, bunu kimse bunu kimsenin düşündüğü gibi bağırıyorlar ama görüyorsun yani.
Bak abi, kimse senin hakkını kimse yiyemez.
Diyorum ki bak arkadaşlar, siz çatır çatır erkeklerden sayı almıyor muydunuz? Sürekli Ayşe kavgası neden? Bak bir çukura düştüm diyorum, bana destek olmanız lazım. Bak e, ben eşleşemiyorum. İki sayı alsam toparlayacağım, izin vermiyorlar. Yedinci oyumu kaybetmişim bugün, hala bana cevap veriyor. Ya kötüyüm zaten, bir dakika sus, bir dakika. Kötüyüm yani. Birisi gelip bağırdığı zaman ben diyorum ki oyun, oyundan geldi, kaybetti sessiz. Bana kimse bunu yapmıyor.